Ben federasyon başkanıyla konuştum. Gerekeni yapacağım dedi. Yapmış. Çok güzel yapmış herhalde bildiğim kadarıyla. Varın baştaki hakeme maç vermiş. Ben onu söyleyeyim. Yani sabah görüştüğümü ne gerekiyorsa yapacağız dedik. Demek ki e, ben de şunu söyleyeyim. Süper Lig'de iyi oynarız, kötü oynarız. Puan alırız, almayız. Biz düşeriz, çıkarız. Bu önemli değil. Ama adaletli bir şekilde olsun istiyoruz. Ben de şunu söyleyeyim. Malatya'nın hakkını ondan sonra da her gün, her anlamda savunacağız ve her yerde de konuşacağız. Kusura bakmasın kimse. Kalkıp da bu arada ben sabahleyin federasyon başkanıyla görüştüm. Gerekeni yapacağını söyledi ama gereken varın baştaki hakeme maç vermekse bu mu adalet diye soruyoruz. Bir şehrin, bir şehrin buradaki tabi tepkisi var, olacak. Bütün e, buradaki bir hakemin hatasından dolayı bu takım puan kaybetmemesi lazım. Diğer rakiplerimizin de puan kaybetmemesi lazım. Aynı dediğim şekilde adaleti sadece kendimiz değil, bütün takımlar için istiyoruz. Ama maalesef gördüğümüz e, bu muamelede doğru bir şey değil. Biz kendi takımımıza gelince ben şunu söyleyeyim. Kamuoyuna, camiamıza şunu söylemek istiyorum. Allah'ın izniyle bu takım düşmeyecek. Onu özellikle de söyleyeyim. Çünkü dün akşam gördüğüm tabloda, dün akşam soyunma odasında gördüğüm bu tabloda bu takım düşmeyecek. Onu net söylüyorum. Ama ben de sonuna kadar hem takımımın haklarını hem de Türk futbolunun daha şeffaf olması için, daha adaletli yönetmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Onu da söylüyorum. Bedel ödenilmesi gerekiyor varsa o bedele gerekirse Malatya için de Türk futbolu için de ben bedel öderim. Dün akşam ödediğim gibi ne ceza alacağımı da biliyorum. Ama bu bedeli bundan sonra da ödemeye hazırım. Ama sonuna kadar kim olursa olsun o zaman kimse rahat rahat o koltuklarında oturmayacak. Kimse o adaletsizliğin, o haksızlığın karşısında susmayacak. Ben Malatyaspor olarak, Malatyaspor camiası olarak asla susmayacağım. Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır arkadaşlar. İşte bunu mu istiyorsunuz? Susun demek buysa ben bu değilim arkadaşlar. Olmayacağım. Onun için Malatya'nın hakkını da, Türk futbolunun hakkını da sonuna kadar savunacağız.